Evet, hello YouTube.
Burada ne arıyoruz?
10. bölüm. 2 kule.
Haritaya göre volkanın çevresinde bazı yapılar var.
12 kule.
Bazı boş karakollar ve birkaç işaret kulesi.
Evet. Mami de bizle beraber. Madem geldiniz şöyle bir videoyu beğenirseniz mükemmel olur.
Avery dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey saklıyorsa
Sesini kısar mısın Onur?
etrafa gözcü dikmesi gayet normal.
Ve o kulelerden biri volkanın tam üstünde.
Onur.
Avery'nin hazinesi.
Öyle umuyorum.
Evet. Rastgele gideceğim. Şimdi hayal mayal hatırlıyorum ama nereden nereye gidiliyordu onu hiç hatırlamıyorum. Sağ tıkla korna çalınıyormuş.
İleride harabeler görüyorum.
Taşıttan inebiliyorsun.
Bekleyin, neymiş bir bakacağım.
Dur, yok böyle inmene gerek yok şimdi değil. Şu harabelerden bahsediyorlar. Ben onları görmedim. Bakalım neymiş.
Victor, bu aralar yolculuklara yine devam mı?
Öyle sayılır. Kendime bilgisayar masasından uzak işler seçmeye çalışıyorum.
Nathan'la da şeyi konuşuyorduk. Bizim işlerin nasıl da internete kaydığını işte.
Tabii ama müşterilerimle yüz yüze görüşmeyi tercih ediyorum.
Buralarda pek bir şey yok.
Elektrik almaya çalışıyorum.
Oraya nasıl çıkabilirim? Ha, buradan çıkış yolu varmış. Okey. 20 dakika yapacağım artık videoları. Çünkü çok da izlenmiyor 40 dakikalık. Ama bunu al. Bunu buldum sadece. Yani videoları 20 dakika yapmak daha hem benim için eğlenceli hem sizin için daha iyi. Daha çok video geliyor. Daha çok video mu daha iyi onu da bilmiyorum.
Evet, dikkate değer bir şey yok.
Ama neyse. Şimdilik yani 20 dakikalık videolar yapmayı deneyeceğim.
Hadi yola koyulalım.
Öyle. Bir dakika.
Şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var.
Sıfır. Döşenmiş bir yana. Güven bana, bir volkana gidiyoruz dediğimizde ilk araştırdığım şey bu oldu. Ve en ucuz 4x4 kiralayan yerlere baktım.
Bekle sanırım. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını söylüyorsun.
Okey.
Hep sen ukalalık taslayacak değilsin ya evlat.
Okey.
Neymiş? Taşıt.
İşte attım abi. Bütün ayarları yaptım. Chernobyl'de oynayalım. Nasıl oyun acaba?
İşte senin çürük diyebileceğin Suzan Köyü.
Grafikler güzel gözüküyordu. Doğada falan geziyorsun. Pek kişilik olmasa güzel olabilir belki de.
Ha, buradan gidebiliriz galiba.
Gerçi 100 lira.
Hadi, hadi tatlım. Hadi yürü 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 yürü.
Başardım.
Pekala evlat. Sakın aşağı düşmeyin.
Hey yavaş. Ağır ağır. Ortadan sür.
Evet, yalnız aracı ben mi sürüyorum siz mi? Sorun yok. Her şey yolunda.
Aman tanrım.
27 Nisan 1986.
Ay. Dur bakayım.
Ay ana. Abi. Aa. Allah Allah ya.
Buraya çıkar mı lan bu?
Doğru ileri.
Burayı çıkmaz ya.
Koltuk vitesi söktü götürdü.
İşte bir yere varamayacağız.
Kim vitesi söktü götürdü lan?
Koltuğum takıldı onun altına. Düzeltemedim ben.
Burada sürtünme lazım.
Buraya çıkmıyor. Şöyle.
Abi oyun niye 20 FPS? Niye ekran kartım %100'ünü kullanıyor?
Pekala, sanırım bu işi çözüyoruz.
Ih.
İşte böyle.
Oha dağa bak lan. Çok iyi. Mamiş.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Boğuşuyorum abi FPS sıkıntısından.
Bu <laughs> kaç FPS?
20 sabit ya.
20,
Hey yukarı bak. Tepede.
20 <laughs> sabit.
Bir şey var.
Her şey en ultra'ya almış bir de.
PlayStation 4'te Cyberpunk.
Harbi.
Yani 20 FPS doğal bir sayı şimdi.
Kiralama elemanıyla ne alakası?
24 kare insanın en akıcı şekilde, pardon, akıcı görmeye başladığı kare sayısı
Daha kardeşim 4x4'te değil.
Yani vinç olunca sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor?
yani yeterli.
İyiymiş.
Hey, vinç önemli.
Harbi nasıl düzeltiliyor lan bu?
He?
Arazide gidiyorsunuz. Yağmur yağmur.
Vinyet falan mı açacağım?
Allah Allah. Gidiyorum lan. Heh, tamam. Bu bölüm çok zevkli ya araba kullandığın için.
Bir 20 FPS sabit abi. Niye?
Biraz ağırdan Evet.
Korkutuyorsun beni oyun yapma. O kadar yatırım falan.
Var ya Mami, yardıra yardıra gidiyorum yemin ediyorum.
Nathan lanet olsun ki ev, suyu, bir Anında hazinelerini depolayıp buraya geldi.
Kamera langur lungur sallanıyor. PlayStation 4'te böyle değildi. Daha bir güzel olmuş. Aksiyonunu hissettiriyor.
İyi de neden?
Oh dangur dungur.
Belki koruma için. İngiliz yetkililer hemen
Aha buraya hayatta çıkmaz, imkanı yok.
Değil.
Kesin kalacağız.
Belki saklanmalarını sağlamıştır. Yani bu adam bir şeyleri saklamış olabilir.
Çıktı ya lan. Hem de hiç zorlanmadan çıktı. Aha Sam ölecek neredeyse var ya. Deli gibi kullanıyorum arabayı.
Ve evet.
Evet burada hayatta çıkmayacağını adım gibi eminim. Evet burada ip lazım.
Ve hayır.
Abi 1280 falan şey mi oynayayım?
Elhamdülillah.
Ne istiyorsun Türk yani?
Çok hapşurdum. Hep beraber.
Vinç için büyük planlarım var.
Allah Allah. Tövbe estağfirullah. O 20 FPS sabit üstüne çıkmıyor oyun ya.
Kardeşim kaçak oynama.
Menüde yok ya o sıkıntı.
İşte bu iş görür.
<laughs> Kaçak oynama kardeşim. Şerefsiz.
20 FPS gösteriyor ama menüde de.
Kaç para lan oyun Steam'de?
100 lira kanka, ne yapayım?
Oha anasını satayım. Bir de 20 FPS. <laughs>
E hala CS.
Tamam, hazır mısın?
Sam nerede lan?
Millet full şey diyor zaten. Çok boktan o şey optimizasyonu var diyor.
Sam kayboldu lan. Ya da bir yere çıktı. Bakayım. Ha şuradaki şeye çıkmış. Yere çıkmış.
Biraz gitsem abi düzelir mi?
Aldın.
Ne bileyim oğlum.
Bir tepeyi aşabildim.
Belki orayla da alakalı bir şeydir olabilir. Yağmurlu falan mı bir hava?
Değil.
Ulan güneş.
He?
Tamam, ben büyük olanları.
Güneşli ama. <laughs>
<laughs> Allah Allah. DLSS falan var mı? Belki vardır.
Yok kanka, ne arar?
Gözleriniz bayram etsin beyler.
Ne bileyim The Bus'ta da var. The Bus'ta vardı DLSS mesela.
Bir düşünsene.
Evet.
Baskıcı
Langır langır şimdi yardıra yardıra gitme vakti arkadaşlar.
varlıklı bir korsan olarak buraya geliyor.
Oh. Rally yapıyorum tam manasıyla.
Huzur içinde özgürlük ve yağmalama.
Şuradan uçarsam ölür müyüm lan?
Hayır, hayır. Özgür bireyler olarak yaşamak.
Evet ölürüm. Aman aman aman.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçsaydın.
Aha vallahi öldüm.
Oyunda öyle bir bug var ki.
Aşağı düştüm ya.
Normal görüş açısıyla bakarsan oyunda 20 FPS alıyorsun. Sağ tıkla uzaklaş şey yakınlaştırıyorum. 80 FPS'e çıkıyor oyun.
Normal kanka yakınlaştırıyorsun yani. Uzak çizim mesafesinden FPS düşüyor olabilir.
Kanka 1.5x.
Bu volkan olan
1.5x.
He, çok da bir fark da yokmuş yani.
Sabır. Sabır. Korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun? İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Sam.
Şuradan atlayabilirim.
Ve bunların hepsini şarapla, maslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler.
Aha. Oh.
Hey, eski
Evet. Dongur dungur gitme vakti.
Demek istediğim buraya bayağı kolay geldi.
Biraz ayarlasaydınız ya.
Biraz optimizasyon be abi. Bir de yani 3060 Ti var ha.
Yine de
PC'de yani.
Ekran kartının %100'ünü kullanıyor ya. Yakacak ya.
Yok yakmaz. Zannetmiyorum yani yakabileceğini.
Vay. Yapar paşam. <laughs> Pa- Babanın evladı mı lan o?
<laughs>
Öyle diyeceksin ki Halil Sultan'ı <laughs> biliyor musun sen onu?
Yok. Şu.
Gaga Bulut diyordu. <laughs> Şey, Mantar Sultan'ı oynuyormuş ya.
He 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 he. Tamam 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 tamam. Biliyorum onu. Tamam. Oğlum bunlar nasıl bizden hızlı geldi ya? Rafe'in ordusu bizden hızlı geliyor Madagaskar'a. Ordu daha hızlı anasını satayım 3 tane insandan.
Nedir?
Çok saçma.
Askeri kıyafetler dolanıyor.
Nadir'in adamları mı?
Evet.
Ne sorguluyorsun lan?
Bunun dinde de ne para var ha?
Anlaşılan eski bir koloni karakolu bulmuşlar.
Ne diyorsun lan sen? Hazreti <laughs> Neydi ya?
Ama yanlış olan değil mi?
Bu iyi haber.
<laughs> Nasıl diyorlardı anlamıyorum tam.
Yani bir de kötü haber.
Bu kadar hani.
Volkana giden tek yol oradan geçiyor.
Aman be, sıçtık. Tepelerine bineceğiz yani.
Planın nedir Nathan?
Siz bana uyun yeter.
Herifleri arabayla ezsem mi lan? Hadi ezelim.
Nathan hemen kaç oradan.
Allah, köprü de yıkıldı. Tüm hayaller gitti arkadaşlar.
Abi şaka mı ya?
Keşke silah kullanabilsek arabanın içinde bizde de. Evet, ezerek ben bunları arkadaşlar yerle bir edebileceğimden %100 eminim. Birazcık zorlayıcı da olsa yaparım ben bunu.
Ya sil ya. Yapacağınız oyunu.
<laughs>
Konuşmayı da çok iyi biliyor.
Evet, bu kadar rezalet oyun olamazlar. Hayatımda gördüğüm tarihi eserlerden.
Evet. Hop. Bu silah güzel gidiyor.
Direksiyon setini de kurdum acaba ne oynasam?
BeamNG oyna oğlum.
BeamNG mi? Ben BeamNG'yi çok bir yerle oynayasım var ya. Sana her görüşümde geliyor İstek.
Aha öldüm lan. Neyle vurdu oğlum bu beni? Tek mermiyle gittim.
The Bus update gelmiş. Kaç GB?
Ne update gelmiş?
The Bus'a.
O ne lan?
Şey var ya 60 liraya almıştım. Öyle CS'den çıkarsa bu var ya. Ebesinin kadar fiyat olur.
Evet, şimdi şu keskin nişancıyı indiriyoruz. Sonra arabaya tekrar atlayıp arabayla seyahat etmeye devam edeceğiz. Çünkü keskin nişancıyı öldürürsem daha iyi olur.
Bir sorry watch ya.
Evet, bayağı bir mermi yiyorum şu an. Nereden olduğunu görmemekle beraber. Allah. Hı, güzel. Oğlum bu nişancı niye ölmüyor anasını satayım. Evet, ben öleceğim ama nişancı ölmese de. Hı. Şunu bir nokta yerine keşke bir cross koysalarmış da nereye sıktığımızı anlasaymışız ya. Mermi bitti. Hı.
<coughs> Oh. Hep beraber.
Bunun işini bitirdin.
Tamam. Sanırım temiziz.
Rafe ve Nadine'in onlarca adamı etrafta dolaşıyor olmalı. Hazineye şans eseri bile denk gelebilirler.
Evet. Şimdi silahları toplayak sonra buradan gidelim. Yok. Nişancıya gerek yok. Buranın tepesine hiç tırmanmakla uğraşamam vallahi bir tane hazine için. Nerede lan araba? Şurada. Hadi gidelim. Full. G3'e benziyor bunlar. Şimdi volkanın içine doğru gitmeye çalışıyoruz da keşke yol biraz daha kolay olsa yani. Arabayla seyahat etmek oldukça işkenceli. Yıkılmamış lan bura. Şimdi yıkmakla uğraşacağız bir de burayı. Neyse yıkak 2 dakika ya. Hop. Langırt. Evet şunları, şu kancaları bağlayayım.
Güzel. Korsanlar altyapı konusunda sınıfta kalıyor.
Peki buradan nasıl ineceğiz?
Şöyle. Bin oğlum Nathan. Tak geriye. Heh.
Hadi hadi.
Evet. Kırıl. Kırıldı. Çok güzel.
Biri gitti, biri kaldı.
Şimdi şunu da kırarsak. Anasını satayım. Koskocaman şey köprü yıkılıyor. İki tane bacağı kırıyoruz. Rahat rahat geçiyoruz. Şanssızlık ama hem şans. Çok garip bir ikilem. Tamam. Bin oğlum. Heh. Araba bir hissiyatsız dönüş açısından biraz daha zevkli olabilirmiş. Bir de yaylanmıyor araba. Böyle bir arabaya göre. Biraz daha güzel olabilir ama zevkli kullanması gene de. Hı, tamam. Şimdi gidebiliriz.
Ha ha! Vinç yine iş gördü Sully.
Allah.
Çok kullanışlı değil mi?
Gidiyorduk.
Ben bilgi almayalım demedim ki. Benim tek amacım kazıklanmamak.
Aa dur lan, oyunun sesini açacaktım ben, onu unuttum. Tamam. Bu kadar yeter diye tahmin ediyorum. Oyunun sesi çok az geliyor çünkü videoya. Evet. Şimdi artık daha güzeldir diye tahmin ediyorum. Kaç dakika olmuş? Bir bakalım. 14 dakika olmuş. Tamam. Bir 6 dakika daha oynarım. Sonra da güzel bir şekilde kapatırım.
Sully, Nadine'i ne kadar tanıyorsun?
Niye ki?
Düşündüm de belki onu arayıp tetikçilerini geri çekmesi için ikna edersin.
Heh. Heh.
Peki ya Rafe'in verdiğinden daha büyük bir pay versek?
Hayır. Nadine için işler öyle yürümüyor. O daha çok para peşin, kırmızı meşin türünden Paralar. Yani avantaj sahibi olan benim.
<laughs> Evet.
Bakın, Shoreline.
Görünüşe göre her şeylerini ortaya koymuşlar.
Lan olan kaçta gidiyor lan?
Ve volkana da son derece yakın durumda.
Lanet olsun, ben de aynı şeyi düşünüyordum. Ya hazineyi çoktan buldularsa?
Bak, mekanın altını üstüne getiriyor. Eğer bulmuş olsalardı şu an hala arıyor olmazlardı.
Evet, evet haklısın.
Oyun ufak bir drop yedi. Oyunun optimizasyonu çok mükemmel değil ama berbat da değil bence. Fena değil. Daha iyi olabilir ama bence.
Hey Sam, bir şey soracağım.
God of War'un daha iyiydi. Ama God of War'da da oyun daha çok ısınıyordu.
Sen de zamanını neyle harcadın?
Ah, bilirsin.
Ekran kartı oyunun değil.
Çoğunlukla kitap okudum. Gardiyanlardan biri iyilik meleği kesilip bana sürekli kütüphaneden kitap getiriyor.
Neler okuyorsun?
Tarih. Özellikle de Avery ve diğer korsanlarla ilgili her şey.
Yani şaşırmadım.
Ne olur ne olmaz.
Sam'in tek okuduğu şey
Doğru. Kitap okumak dışında da şınav çekiyordum, sigara içiyordum ve bir de rakip çetelerin kavgalarından uzak duruyordum.
Avery ile alakalı. Hı,
Düşünecek bolca vaktim oldu. Hepsi neredeyse bu kadar.
Madem sana iyilik yapan bir gardiyan vardı, neden onu yoksa haber ulaştırmadın?
hiç güzel.
Aa, denedim. Bir mektup göndermesini istemiştim. Sitenin posta kutuna.
Bir şey gelmedi.
Oho!
Evet.
Bence Shoreline bir şey bulmuş arıyor.
Şimdi burada bu söz kesilir ve biz de merak ederiz.
Bak.
Tamam.
<laughs> Hey!
Devam edelim şuradan.
Ha, kimler dönmüş?
Aynen. Dediğim gibi bir şey gelmedi.
Müdür muhtemelen mektubu gördü. O sıra çok fena yakalandım. O gardiyanı da bir daha hiç görmedim.
Evet.
Tanrım. Ama müdür beni Alcazar'la aynı hücreye koyunca intikamım acı oldu.
Güzel yalan söylüyor.
Müdür oyuncakları ihtimale katmadı.
Hocam ibre tersine döndü. Sıkıntı olur mu?
Bir baksanıza beyler.
Bu da ne?
Hey beyler, tepenin hemen ötesinde bir kule daha var.
Shoreline askeri var mı peki?
Bilemiyorum. Tamam, görünüşe göre önce biz gelmişiz.
Hadi mekanı kolaçan edip yola devam edelim.
Lastiklere iyi çamur yapışıyor.
Çekme köprü mü? Orta çağ kokuyor.
Pekala. Genelde çekme köprüyü insanların girmesini engellemek için diker.
Evet, buraya tırmanabiliriz.
Ya da bir şeyi korumak için değil mi?
Mantıklı.
Hey, dikkatli ol evlat.
Hey Nate, merdivenler hapı yutmuş. Köprü koluna ulaşacak yol yok.
Tamam, bir şey bulabilir miyim bakacağım.
Bakıyorum zaten. Şuraya.
Hey beyler, köprünün ilerisinde devasa bir kule var. Gördüklerimizin en büyüğü.
İnmiyor lan buradan. Heh. Bu ne abi?
Tamam, yukarıdayım.
Git bakayım.
Sam, sipariş geldi.
Aha ananı avradını, biz de gidiyoruz. Anam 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 anam. Langırt köy sandığı. Evet.
Ben iyiyim.
Parçink pirçink olduk.
Sen iyi misin?
Tamam.
Şimdi kesin düşmanlar gelir.
Bundan emin misin?
Hı.
Tamam, birazdan görüşürüz.
Yaklaştır Emce, yaklaştır. Nerede la bunun kolu? Heh. Burada da. Dur bakayım. Ha bak. Hoppa. Allah öldüm. Olmadı bu. Şu köprüyü açayım da videoyu bitireyim.
Birazdan görüşürüz.
Dur, okey. Bunu yaklaştıracağız. Mantıklı mantıklı. Evet. Kesin bunu açarken düşmanlar gelir. Evet, deniyoruz.
Siz ikiniz biraz dinlenin. Ben hallederim.
Evet.
Yani zaten yalnızca bir kol var, değil mi?
İyi iş çıkartıyorsun evlat.
Evet. Açılırsa eğer bugün.
Bekle bekle.
Shoreline.
İki kamyon araba yolladı herifler ya. İki kişi indirdik şimdiden. Güzel. 3. Daha 4 olmadı. Bu da 4. Bu 5. Bu 6. Bu 7. 8 geliyor. 8. Öldü. Allah. Ha, Allah. Ulan galiba ölüyorum. Aha vallahi çok güzel kurtuldum. Oh. Çok aksiyonluydu.
Pekala. Tamam.
Allah gidiyordum.
Şu köprüyü indirelim.
Hui. Ho. Tamam, güzel. Şimdi kolu indireyim, sonra da bu videoyu kapatayım. Ondan sonra diğer videoya geçeyim. Evet, çık bakayım ha buraya. Mami.
Hadi bir daha deneyelim.
Gitti herhalde Mami.
Ha, alo.
Ne yapıyorsun lan? Hiç sesin solun çıkmıyor.
Hiç. Beamng oynuyor.
BeamNG mi oynuyorsun? Vay şerefsiz. Benim de oynayasım var da. Aha. Kırıldı lan. Neyse evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.